Yedi, altı, beş.
So girl, come wine pon me, let's burn up the board. Tell you hot like fire. Just get up on the speaker, wild out, jump in the crowd. Straight positive vibes every time, so turn it up loud. So girl, come wine pon me, let's burn up the board. Make it jump and sweat. Tell you hot like fire. Make it jump and sweat. Make it jump and sweat.
Sevgili Aydınlılar, bu çektiğiniz harika storyleri Sayın Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'nun Instagram sayfasına ve Aydın Büyükşehir Belediye en güzel storyleri Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Aydın B S B'yi etiketlerseniz en güzel ve bizce de bu festival çok renkli oldu. Harikasınız. Gürültü! Kimler eğleniyorsa gürültü çıkarabilir mi Aydın? Ses ver!
Vallahi karı evi sokmayacak, ben nasıl yiyeceğim? Akşam yemeği ne diyeceğim diye sordum. Karı evi sokmayacak bana. Sen ya yatacak yerim yok.
E, İsim soy isim ne?
Durmuş Kabaçam.
Kaç yaşındasın?
Ya altmış dört.
Sen festivale niye geldin?
La öyle gelem dedim ben ya işte ne edeyim ben ya işte şeydem dedim. Kalkarken hep bile etti şey ettiler.
Nasıl oldu, fark etmedin mi?
Ya fark etme, herkes bir sürü attı ya bana ya. Nereden ettim bilmiyorum ya.
Bayağı renkli olmuşsun amcam. Baksana.
Vallahi billahi ya.